Abla.
Aa, uyandın mı kül kedisi?
Ne kedisi?
Kül kedisi. Dün akşam bir harikaydı öyle değil mi? Ama dikkat ettim, balonun en güzel kızı sendin. Hadi gel, yumurtalar soğumasın. Ne güzel bir sabah değil mi? Belki alışverişe gideriz, ha ne dersin?
Abla.
Canım.
Beni korkutuyorsun biliyor musun?
Salam bozulmamıştır inşallah.
Abla. Ne oluyor sana? İyi misin?
İyiyim canım. Niye böyle diyorsun Zeynep? Gayet iyiyim, görüyorsun.
Abla dün gece kocanı aramaya gittin değil mi?
Saçmalama Zeynep, hadi. Biraz yalnız başıma yürümek isterim. Hepsi o kadar.
Ya sabahın 4'ünde ha.
Yıldızları seyrettim. Portakal suyu ister misin? Dolapta var, getireyim.
Abla ya korkutma beni ya.
Niye korkuyorsun?
Abla.
Beni aradı Zeynep. Dün gece havaalanından beni aradı.
Havaalanından mı?
Onca zaman neredeydi bilmiyorum. Sanki sadece beni kurtarmak için uzaklardan çıkıp geldiğini biliyorum. Dün gece balodaki bana o notu yazan da gülü veren de oydu. Beni kurtardı ve uçup gitti.
Ne olur böyle yapma abla ya. Sen demedin mi kocam ellerimde öldü diye?
Bilmiyorum Zeynep, bilmiyorum. Vurulduğu sırada elimi tutuyordu. Sonra ben olayın şokundayken kalabalık Sinan'ın yanına koştu. Son bir kez yüzünü göremeden hemen ambulansa götürdüler. Sonra öldüğünü söylediler. Sonra da hemen toprağa verdiler. Son bir kez bile yüzünü göremeden.
Peki abla. Diyelim ki yaşıyor. Peki neden gizli gizli karşına çıkıyor? Neden yani çıkamıyor karşına tam olarak? Neden sana sarılamıyor? Neden elini tutmuyor abla?
Bilmiyorum. Bilmiyorum Zeynep. Ama birilerinden, bir şeylerden korumaya çalışıyor beni. Buna eminim. Bunun için geri geldi zaten.
Yaşar. Kalk hadi. Yaşar. İbo. Kalk hadi. Yaşar. Kalk. Kalk hadi kalk.
Filiz.
Ya ne Filiz'i, saçmalama. Filiz kim?
Filiz.
Ulan aklın fikrin orada. Rüyanda bile karı peşindesin ya.
Ne yapalım Erkan? Senin yüzünden başımız beladan kurtulmuyor ki. Birinden çıkıyoruz ötekine giriyoruz.
Oğlum merak etme, bu son. Şu kamyondaki malları ait olduğu yere teslim edelim. Sonra biz de ait olduğumuz yere döneceğiz. Ben de senin kadar özledim oğlum köyü.
Ulan 40 yılın başı bir tane rüya görelim dedik. Onun da içine ettin.
Tamam tamam neyse, bana bak İbo, paramız var mı?
Var biraz ağam.
İyi, şuralardan ekmek mekmek alalım da yiyelim.
Tamam siz gidin alın. Ben buradayım, tamam mı?
Beni sinir etme, kalk. Kalk kalk kalk. Hadi yürüyün.
Oo, başkomiserim Memoli abim, Cem abim gece ağır geçti galiba.
Çabuk çalışın hadi.
Avni çek git başımdan. Ha bana 5-6 fincan kahve getir. Bir de ağrı kesici bir şey bulun ne olur ya, benim patlıyor ya.
Memoli abi hayırdır, Cem abime otobüs falan mı çarptı?
Ona benzer bir şey oğlum, aşık oldu.
Aa, çok geçmiş olsun Cem abi. Bu arada kahvelerini hemen masana bırakacağım. Yeni bir şiir kitabı aldım, onu da bir ara bırakırım, tamam mı?
Ne şiir kitabı ya?
<laughs> Abi içinde çok fena şiirleri var ya. <laughs>
Sen ne dedin buna?
Hiçbir şey.
Çaylar.
Ne sallanıp duruyorsunuz orada? Yarım saat sonra ikinizi Başak'la beraber odama bekliyorum. Balo malo derken ipin ucunu kaçırdık. Kafamızı toplayalım biraz.
Baş üstüne şef.
Baş üstüne.
Oo, günaydın. Beyefendiler gelmişler. Hemen çayınızı getiriyorum. Masanın üstünde de gazeteniz var.
Günaydın sabah şekeri.
Nesi var bunun?
Dün gece alkol nesiri olmuş.
Ne?
Anam anam, bir baş bu kadar ağrıyabilir mi ya?
Cem, sana şahane bir haberim var.
Ya bırak şimdi haberi falan Başak ya, başım çatlıyor, bana ilaç bul Başak.
Ama
Ya oğlum amma abartıyorsun sen de. Git şuradan tuvalete, yüzüne biraz su çarp, kendine gelirsin be.
ha bir de saçını düzelt. Göz ve ruh sağlığı açısından yani.
Saç mı? Ne saçı Allah aşkına ya? Burada kime bendireceğim kendimi? Bana ilaç bulun ya.
Benden söylemesi. Günaydın.
Memoli benim durumum hiç iyi değil biliyor musun ha? Derya'nın sesi kulaklarımda çın çın ötüyor.
Oğlum kalk, kız burada.
Ha?
Burada.
Aa, ana.
Annen değil oğlum, Derya, Derya. Hani göbeğine adını kazıtacaktın ya.
De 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 de.
Eyvah, Cem yine takıldı. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.